Merhaba arkadaşlar, Çiçeğin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size Fransızların çok meşhur bir kahvaltısı olan röşti yapacağım. Ee, daha önce yapmıştım. Gerçekten çok güzel olmuştu. Nefis bir tadı var. Ee, ama ben bugün ona iki tat daha katmayı düşünüyorum. Kaşar peyniri ve pastırma. Ee, Fransızların röştüsü belki bizim rüştümüz olabilir. Ee, merak ediyorum ama bu tadı da tahmin edebiliyorum. Bence çok güzel olacak. Arkadaşlar bu işin püf noktası patatesin tek yönde rendelenmesi. Böyle böyle değil de böyle tek yönden. Ne kadar uzun olursa o kadar sonuç iyi oluyor. Ve suyunu tamamen sıkarak çıkartıyorsunuz. Çok az kaşar peyniri ve çok az hani şu BİM'de veya yüz birde çemene alınmış pastırma. Evet, yağım kızdıktan sonra patatesleri şöyle güzel yerleştiriyorum. Fransızlar bu kadar yapıyor işte. Sonra ne yapıyorlar? Bunu ters çeviriyorlar. Ama ben araya Türk usulü bir şey uyduracağım. Hem de ilk defa yapıyorum ben de. Sadece tahmin. Aa, bence güzel olacak. Evet, pastırmayı da koyalım araya. Herhalde yeterli. Ve ne yapıyorum? Tekrar üstüne rendelediğim patatesi yerleştiriyorum. Sanırım yine biraz fazla oldu. Umarım yağım da yeter. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Yani Türk usulünü ilk defa yapıyorum. Yani benim uydurmam bu. Türk usulü dediğim böyle bir şey yok. Bunu ilk defa ben kendim kafadan deniyorum. Şu artan peynirleri de koyayım. Hatta altlara koyayım şöyle de. Evet. Şimdi biraz kapağını kapatıp pişmesini bekleyelim. Yalnız tuz dökmeyi demin unuttum. Biraz tuz dökelim. Diğer tarafa da azıcık dökseydim iyi olurdu.
Evet, kapağı kapalıyken bayağı bir yumuşamış. Evet, yumuşamış bu. Şimdi bunu ters çevirmem lazım. Kapağı koyacağım üstüne. Ters çevireceğim. Çünkü altı kızardı. Ee, ne yazık ki tek elle çekim yaptığım için kapatmak zorundayım. Gördünüz mü? Daha da kızarabilirmiş aslında. Şimdi bunu tekrar tavaya alacağım. Evet, tekrar tavaya aldım. Yine kapağını kapatıyorum. Ee, bu sefer biraz daha fazla kızartacağım. Böyle çıtır çıtır olsun. Çıtır çıtır. Geçen gün yaptığımda bu kapakla beraber ters çevirmiştim. Ee, ama sonra bu kapaktan boşaltmak zor oldu. Parçalandı falan, böyle rezil bir şey oldu. Ama biraz önce e, balık e, kızartma tavaları var ya, onların kapağıyla yaptım. O zaman çok güzel oldu. Bu işi de böylece çözdüm. Bakın, bu gittikçe öğreniyorum kesinlikle. Çok övünüyorum kendimle ya. Bir de şu taktiği buldum. Ee, eğer e, kısık ateşte yaparsanız patates böyle e, iyice yumuşacık oluyor içi. Nasıl söyleyeyim size, e, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. E, künefe gibi oluyor bir de şey olunca böyle e, kaşar peyniri falan koyunca. Ay, ağzım sulandı, bir an önce pişse desem. Evet, bunun tek kusuru birazcık halen üstünün de yumuşak olması, biraz erken aldım. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır olması için bunu biraz daha ters çevireceğim. Yani bir daha ters çevireceğim. Bir de sanırım azıcık da altını açarak böyle yakmayı hızlandırayım. Evet, Fransız röştisi oldu Türk röştisi. Hatta çiçek. Çünkü bunu ben uydurdum. Fransızlardan esinlenmiş olabilirim. Ama Fransızlar içine pastırmayı ve kaşar koymayı akıl etmemişlerse ben ne yapayım? Evet, iyice kızartacağım. Bunu tekrar ters çevireceğim. Burayı da böyle iyice kızartacağım. Ki mükemmel olsun. Eğer bunu da beğenmezse arkadaşlar, nankörlüğün bu kadarı deyip yoluma devam edeceğim tabii ki. Vazgeçmeyeceğim yapmaktan. İstediği kadar beğenmesin. Ama eminim bunu çok beğenecek. Bir saniye bile başından ayrılmadım. Yakmaya hiç niyetim yok.
Bunu bu sabah kahvaltıda yiyeceğiz. Siz de yapın mutlaka. O kaşarla pastırma da mutlaka güzel tat vermiştir eminim. Evet, tam istediğim gibi olmuş. Şimdi tekrar ters çevirdim. Öbür taraftan çok memnun değildim. Ateşi de biraz açtım. Kapağını kapatmıyorum. Sadece altını kızartıyorum şu an. Zaten yanmaya da başladı galiba. Böyle dumanlar görüyorum bazen. Evet arkadaşlar, şu tabağa bakın. Şimdi heyecanla keseceğim. Of, çıtır çıtır ses geliyor. Şimdi ben en çok içindeki kaşarla tabii pastırmayı merak ediyorum. Nasıl oldu? Of, çok güzel duruyor. Şu an tadına bakmak istiyorum ama çok sıcak. Hmm, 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 kesinlikle. Hmm. İnanılmaz bir tat. Ben kendimle gurur duyuyorum. Gerçekten. Süperim. Of, şuna bakın ya. Kesinlikle ben artık çok iyi bir aşçıyım. Yakmazsam, unutmazsam adlarını falan, mutfaktan ayrılmazsam, terk etmezsem süperim. Yapacak olanlara şimdi.